Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan Timurçin. Yeni bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki Bursa bugün kısıtlama kararları çıkardı ve onun hemen ardından İstanbul Valiliğinden de yeni paylaşımlar geldi. Bursa'da altmış beş yaş ve üstü kişilere gelen kısıtlamalar Türkiye geneline yansır mı sorularını aklımıza getirdi. Bursa Valiliği salgınla mücadelenin genel prensipleri olan temizlik, maske ve mesafe kurallarının yanı sıra alınması gereken önlemlerin ayrı ayrı belirttiği duyuruldu. Kentteki hasta ve temaslı kişi sayısı, ağır hasta, yatan hasta sayıları altmış beş yaş ve üzeri hastaların bu kategorideki oranlarının takip edildiği açıklamada ilimizde altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlarımızın her gün saat on sıfır sıfır ve saat on altı sıfır sıfır saatleri arasında sosyal mesafe kurallarına riayet etmek üzere ve maske takmak kaydı ile dışarıya çıkabilmelerine, bu saatler dışında kalan saatlerde sokağa çıkmanın yasaklanmasına karar verilmiştir ifadelerini kullandı. Açıklamada ayrıca karantinada olan kişilerin takip süresi içinde ateş veya solunum belirtilerinin gelişmesi durumunda cerrahi maske takarak ve sosyal mesafeye uyarak hastaneye gidiş ve ikametlerine dönüşte özel araçlarını kullanabilmelerine karar verildiğini aktardı. Bu açıklamanın hemen ardından İstanbul Valisi Ali Yerlikaya sosyal medya üzerinden İstanbul'da uygulanacak yasaklara değindi. Paylaşımı şu şekilde oldu. Değerli hemşerilerim, paket servis hariç olmak üzere lokanta, pastane, berber, nikah, düğün salonu, yüzme havuzu, internet kafe, tiyatro, sinema, konser salonu ve benzeri tüm işyerleri saat yirmi ikiden itibaren kapanacaktır açıklamalarında bulundu. Sosyal medya üzerinden yaptığı bu açıklamalara bütün İstanbulluların uyumasını temenni ediyoruz. Bu haberin de sonuna geldik arkadaşlar. Gündemden haberdar olmak için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.